Ateş. Ayaklarının canı kalmadı, titriyor.
Niye hiç bunun ince göbeği möbeği olmadı?
O nasıl?
Oğlum dur, mamanı yiyeceksin birazdan. Küçüğüm. Küçük. Gel gel gel. Bir adım daha at. Aferin. Ah oğlum.
Gelen pislik. <laughs> Anne memesi de yine. Heh.
Mama yiyecek mi? Ha?
Diyorum ki.
Mamanı ye bakayım hadi.
Bir şey geldi o için hayrettim.
Şöyle
Paşam benim.
Vay. Ya bu sekiz aylık erken doğum yaptı. Mecburen eve almak zorunda kaldık. Ahırımız soğuk. İçeride biberonla besliyoruz işte. Önceleri biberon ağzına almıyordu. Enjektörle süt verdik. Şimdi biraz daha büyüdü. Şimdi biberonla besliyoruz. Sonra da annesinin yanına götürüyoruz ahıra tekrar. Yani evde beslemeseydik bunun yaşama şansı sıfırdı yani. Büyütmek için mecbur zaten çiftçinin var yoğu ya buzağısı hayvanın. Mecbur yani bunu büyütmek zorundaydık bir türlü. Beş tane ineğim var. Bu da bir, birincisinin doğumu ama sekiz aylık doğum yaptı. Sürpriz oldu bizim için. İşte mecbur eve almak zorunda kaldık. İşte evde besliyoruz. Sonra annesinin yanına götürüyoruz, annesi sevsin diye. Bir de sobanın yanında sıcak. Çünkü ev sıcak. Ahır biraz soğuk ah-, ahırımız. Onun için evde besliyoruz. Sobanın yanında sıcakta.
Kuzum benim. Erken doğum yaptı, sekiz aylık. Biz de veteriner hekim arkadaşımızı çağırdık, Ümit Bey'i. Baktı, eve almamızı söyledi. Eve alsanız daha iyi olur dedi. O da bazı tedaviler uyguladı. Biz de eve getirdik. Ben burada buna beş gün evde baktım aynı bu şekilde.
İlk önce enjektörle besledim. Sonra biberonla. Beş gün sonra baktım ki ayağa kalkabiliyor. Şey yapınca annesine götürdüm. Şimdi ahırda duruyor. Annesini emiyor. Şu anki pozisyonu bu. Henüz doğum gününe daha var. Tamamlamadı bile ama dünyaya geldi. Hiçbir şekilde yürüyemiyordu da ayağa kalkamıyordu. Eve getirdik. Beş gün bakınca beş gün sonra ancak kalkabildi. Serumlar, ilaçlar üstüne. Burada çocuk gibi biz buna baktık yani. Gece doğum saat böyle iki buçuk üç sıralar annesi zaten e, sancılanıyordu ahıra hayvanları kayırmaya gittiğimizde. Saat altı sıralarında doğum gerçekleşti. Veteriner arkadaşımız bize zaten ölü bir hayvan geleceğini söylemişti. Görüntüye bakarsanız dedi günü var, yaşamaz diye. Biz de bekledik, doğum gerçekleşti. Danamız doğunca baktık yaşıyor. Biz de veterinerimizi çağırdık, dedik yaşıyor, ölü değil. E, çabalar üstüne bu kadar oldu. Biz bunu ölü geliyor diye bekliyorduk. Öyle demişti veteriner arkadaşımız, öyle söyledi Ümit Bey.
Ölü doğum yapacak diye.
Sahibimiz bizi aradı. Bir buzağısının doğduğunu söyledi. Yalnız elimdeki tarihe göre bir ay erken bir doğum gerçekleşmişti. Erken doğumlarda yaşama şansı çok düşük. Şu an e, hayvanımız gayet iyi. Emme refleks yerine geldi. Yemesi, keyfi, genel durumu iyi. E, hayata tutundu. Bir mucize gerçekleşti diyebiliriz.
Bunu bundan fazla temizleyemez.
Ne bu?
Ercan abi kurtaramaz. Ne çekti şey edene kadar da en son sezeryan yaptı, beni aldı. Evet. Perşembe günü yarın hafta. Yarın hafta.
Yavaş.
Ayşe.
Keşke.
Oğlum dur, mamanı yiyeceksin birazdan.